Bir dağ ki Kur'an iner, nur dağı olur. Bir şehre Kur'an iner, Mekke eder, mübarekleştirir. Bir insana peygamber iner, Muhammed olur aleyhissalatü vesselam. Bir ezberler hafız olur. Yani Kur'an'ın dokunduğu kişi, belde, dağ kıymet kazanıyor. Niye? Çünkü Allah'a dayanıyor. Onun kelamı olunca, mesela hafızlara çok ayrı bir değer verilir. Bazı yerlerde Anadolu'da hafızı yere oturtmazlar. Hafızın başını öperler. Niye? O Kur'an çünkü taşıdığı için ayrı bir ihtimam göstermişler. Bu ayı asıl kıymetlendiren mana, işin özü Kur'an'ın bu ayda indirilmesi. Kur'an Hakim madem şehr Ramazan'da nüzul etmiş, o Kur'an'ın zamanı nüzulünü istihzar ile o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı süfliyesinden ve malayaniyet halattan tecerrüt ve ekil ve şürbün terkiyle melekiyet vaziyetine benzemek ve bir surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek. Alimler, peygamberler hep ekseriyette dağlara, tenhalara gitmişler. Bakın büyük zatların hayatlarını biraz böyle insanlardan uzak yerde. Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'ya, Peygamber Efendimiz Hira Dağı'na, birçok alim zat da yine Abdülkadir Geylani gibi, Bediüzzaman Hazretleri gibi zatlar hep dağlara. Niye? Oralarda günah yok. Oralarda insan zihnini boşaltıyor, tefekkür etme ufku açılıyor. Bir de az yemeği tercih etmişler. Kılleti taam, az yeme. Kılleti kelam, az konuşma. Kılleti naam, yani uykuda da az tercih etmişler. Onlar durunca insanda asıl manevi duygular harekete geçiyor. Bizde de bu Ramazan'da Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması daha ziyade neden? Çünkü insan yeme içmeyi terk edince bir nevi meleklere benzemiş oldu. Niye? Melekler yemez içmez varlıklardır. Yiyip içmiyorlar. Nefis yok. Şehvet yok meleklerde. İşte insan oruçla aç kaldığından dolayı o nefsani istek ve arzular susar. Bu sefer kalp ve ruh açılmaya başlar. Tam da Kur'an okumak için en münbit zemin meydana gelir. Ve Kur'an ona kendini açar. Şimdi biz de Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Sahabeler de okumuş. Peygamberimiz de. Şimdi bir onların okuduğu ve anladığı Kur'an'a bak. Bir de bizim okuduğumuz ve anladığımız Kur'an'a bak. Arada uçurumlar var. Aynı kitap. Ama muhataba göre ne yapıyor? Tesiri farklı oluyor.
Ondan Kur'an'a temiz olmayanlar dokunamaz. Hatta çok sahabelerden var mesela. Hazreti Ömer Efendimiz özellikle bir sahabe onun kız kardeşine ve eriştesine Kur'an-ı Kerim okuyor. Habbab bin Eret radıyallahu anh. Hazreti Ömer geliyor, böyle bir duyar duymaz bir sarsılıyor böyle, müthiş bir etkileniyor. Tabi onun geldiğini görünce biliyorsunuz hemen korkuyorlar, saklıyorlar o sayfeleri. Okuduğunuz nedir diyor, onu ben görebilir miyim? Diyorlar hayır. Yani sen Müslüman değilsin. Ya bir okumak istiyorum. Bakıyorlar ki biraz yumuşamış. Kardeşim diyor, ona temiz olanlar dokunabilir. Önce bir git, guslet, sonra gel. Yani Kur'an'a temiz olmak. Bu tek tabii insanın bedenen temizliği, bir de kalben, ruhen de açık olmak lazım. Hatta adaben oturma, yani Kur'an-ı Kerim'e saygı. Allah o saygı bize hep nasip etsin. Mesela Kur'an-ı Kerim ayet var ki, Kur'an okunurken diyor, susun ve onu dinleyin, olur ki affedilirsiniz. Her cumada hocalar hutbeden bunu okuyorlar, bu ayet-i kerimeyi. Yani niye konuşan Allah, Allah'ın kelamı. Kim okursa okusun. İnsan o ruhla dinledi mi Kur'an ona tesir etmeye başlıyor. Tabii tek lafzı değil, manasıyla beraber. Ama şimdi bizim milletimiz, elhamdülillah bu Türk milleti Kur'an'a olan aşkı, sevdası, saygısı bambaşkadır. Mısırlı bir hafızdan dinlemiştim. Diyor ki ben 30 senedir diyor dünyayı geziyorum. Birçok ülkede Kur'an-ı Kerim ziyafetlerine gitmişim. Ona sordular ki Kur'an-ı Kerim'i en iyi dinleyen, saygıyla dinleyen hangi yerdir diye sordular. Ben merak ettim. Dedim acaba hiç bizim ülke aklıma gelmedi yani. Çünkü hep böyle Araplar falan duymuşuz ya İrfan abi. Dedi ki ben dedi Türkler kadar Kur'an'a saygılı bir millet görmedim dedi. Dünyayı gezdim. Kayseri'ye geldim dedi. Büyük stadyumda bütün millet toplanmış. Hınca hınç kalabalık. Dedim şimdi burada okuyacağım ama millet dinleyecek mi hani? Bir gürültü var, uğultu var ki diyor. Bir Eûzü Besmele çektim, başladım. Baktım ki çıt yok. Bu kadar saygılı bir millet. Bak bizim Osman Gazi Hazretleri biliyorsun Şeyh Edebali'nin evine gidiyor işte. Orada sabaha kadar yatmıyor Yusuf abi. Sabahleyin bakıyorlar ki yatağı bozulmamış. Hayırdır, rahatsız mı? Niye yatmadınız? Ne diyor? Biz Kur'an'ın olduğu odada ayağımızı uzatıp yatamayız. Edebimiz bunu kaldırmaz diyor.
Ve bazı büyük zatlar diyor ki Osmanlı'nın bir hanedanın dünya tarihinde daha benzeri yok. Yani 600 sene bir haneden yönetilen bir devlet yeryüzünde yok. Aynı nesilden gelmiş. Onu ona bağlıyorlar bazı. Bir hikmeti bu diyorlar. Kur'an olan saygısından böyle. Allah onları muhafaza etmiş. Tabi şu değil saygı sadece. Yani onu güzel ciltleyelim. İyi bir kutuya koyalım. Yüksek bir yere asalım. Orada dursun. Kutsal kitaptır. Dokunmayalım yani. Dokunursa çarpılırız. Evet o kutsiyeti evet öyle olacak ama bu dokunulmaz anlamına gelmez. Yani okumak, anlamak, yaşamak. Ya Yasin suresi ne diyor acaba mesela merak etmek. Değil mi? Bir Fecir suresinde Allah ne demiş? Bakara neyi anlatıyor? Mülk'te ne var? Nebenin mevzu nedir? Hangi ayet niye inmiş? İnsan onun bağrına bir dalsa var ya, o öyle keyif alacak ki. Ama biz öyle oldu artık yani Allah korusun Kur'an'dan yavaş yavaş uzaklaştık. Hatta Efendimiz, Peygamberimiz öyle buyuruyor. Ezberinde diyor Kur'an'dan bir sure, bir ayet olmayan kişi harabe ev gibidir. Allah hanelerimizi, ruhlarımızı, kalplerimizi Kur'an'la şenlendirsin, Kur'an'la nurlandırsın. Ramazan Kur'an ayıdır. Bu sebepten mukabeleler, herkesin kendi şahsı okumaları, camiler, her tarafta gürül gürül Kur'an'a bir teveccüh var. Allah bize o lafzını okuduğumuz ve okuduğumuz, istifade ettiğimiz gibi sevap cihetiyle manasını anlamayı nasip eylesin. Bu arada önemli bir not. Kur'an-ı Kerim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır. Öğrenmeden gitse bir farz terk ederek öbür tarafa gider. Bilen kişi de okumalı. Ramazan tam bunun zamanıdır. Ya ben çok iyi okuyamıyorum. Bazen bu halimiz var ya. Peygamber Aleyhisselam şöyle tarif ediyor. Kur'an-ı Kerim diyor okuyan üç sınıftır. Bir, Kur'an-ı Kerim'e en çok sevap alanlar onu bütün kıraatıyla, tecvidiyle okuyanlardır. İkinci derecede en çok sevap alanlar da çat pat, yani okumakta zorlanan ama buna rağmen bırakmayan, geliştirmeye çalışanlardır. Üçünü de orta seviyede okuyanlar sevap kazanabilirler. Yani bu bir vecibedir. Yani bir Müslüman Kur'an'ı bilmeli. Şakır şakır da inşallah okumalı. Niye? Hele şu ayda her harfine Allah en asgari 1000 sevap vermiş. Harfine. Kur'an bilmekle bilmemek arasında, okumakla okumamak arasında o kadar büyük bir fark var ki. Mesela Bak bir Allah diyorsun, Arapça Allah dese 5 harf ne yaptı? 5000 sevap yapar. 5000. Bir okusa bu adam, bir Yasin okusa Yasin'de 3000 harf var. Çarp 3, 3000 ile 1000'i değil mi? 300 bin mi yapar? 300 bin sevap alır. Şimdi bu rakamsal peygamber bunu söylüyor. Kaldı ki bir de hatim okuyorsun. Şimdi biz de şirketi maneviye diyoruz. Yusuf abi şimdi şirketlerde diyelim hisse payı var adamın. İşte diyelim büyük bir şirkette %10 payı var. Bu şirket olunca şimdi normal bir kendi dükkanı gibi değil. Şirketten gelen şey çok fazla yüksek oluyor. Bir holdingse bu, bir holdingde bir adamın %1 payı bile olsa o dünya kadar tutar. Şimdi şahs-ı manevilerde de biz diyelim burada bir ekibiz. Pendik'te bir medresemiz var. Her kişi bir cüz Kur'an toplam 30 cüzdür. İşte bir cüz ben okuyorum. Bir cüz Ali okuyor. Bir cüz Yahya abi okuyor. Dağıtıyoruz. Herkes bir cüz. 30 kişi de bir Kur'an bitiyor. Şimdi herkes bir cüz okumakla bütün Kur'an'ı okumuş sevabına mazhar oluyor. Şirket oluyor ya. Ben bir cüz okudum, gücüm bana yetiyor ama benimle beraber Adem de okumuş bir cüz, şirket olduğumuzdan dolayı o Kur'an'ı bitirme sevabına hepimiz ortak oluyoruz. Bir de başka şirketten de bir cüz alıyorsun. Ben bu sene 2 tane aldım. Bir buradan bir de başka yerden aldım. 2 cüz. Ne demek? Şu an ben her gün 2 hatim okuyorum. Manevi olanlarda bölünme, parçalanma olmaz. Şirketlerde maddedir. Orada paylar paylaşılınca azalır. Maneviyatta azalmıyor. Bir Fatiha okudunuz diyelim. Bir Fatiha'yı 1 milyon insana bağışlasak, birine az birine çok gitmez. Nuran olduğundan dolayı İrfan abi herkese ayrı. Yasin mi okudun? Bir kişiye de bağışlasan gider aynı miktar. 1 milyona da aynı miktar ne yapar? Gider. Onun için yani Kur'an-ı Kerim'in sevap cihetinde bir bambaşka, bir de inşallah biz mana cihetini de bu Ramazan'da biraz okumamız lazım. Allah manasıyla beraber okuyup anlamayı ve amel etmeyi nasip etsin. Şöyle bir toparlayalım. Sonra o hitabı güya geldiği anın nüzulde dinlemek, dinliyor gibi dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek. Yani Kur'an okunduğu zaman diyor, 3 tarzda dinleyebilirsiniz. Yani Kur'an dinlemenin bir usulü var, bir adabı var. Kur'an-ı Kerim okunuyor. Okunurken onu 3 tarzda dinleme tavsiye ediliyor. Bir, sanki o Kur'an'ı Peygamber Efendimiz okuyor, ondan dinliyormuş gibi kulağını ona götür. Yani peygamberden dinliyor gibi dinle. Belki ya da Hazreti Cebrail'den Belki mütekellimi ezeliden dinliyor gibi kutsi bir halete mazhar olur. Yani şimdi Cebrail Aleyhisselam okuyor, ondan dinliyorum. Ya da doğrudan doğru Allah'ın kelamını Allah'tan dinliyorum gibi. Bakın, öyle dinlediğinizde huzur bambaşka olacaktır. Umre'ye hacca gidenler bilir. Nur Dağı sanki böyle dağın tepesi bir üzerine basmış da böyle içine çökmüş, kumlar etrafa böyle dağılmış gibi. Böyle bir yorgun gibi yani gözüküyor. Baktınız anlarsınız onu. Bunun sebebi Kur'an-ı Kerim oraya indiğinde Yusuf abi dağ o vahyin ağırlığına dayanamamış, çökmüş. Hatta Peygamber Aleyhisselam bazen devenin üzerinde okurken hani vahiy geldiğinde Kasva'nın o devesinin Peygamberimizin böyle bacakları titriyor. Böyle bacaklarının gerildiği ve çöktüğü olurmuş yere. Dayanamıyor. Allah'ın kelamı o kadar ağır. Cenab-ı Hak bize Kur'an'a gereken saygı göstermeyi nasip eylesin. Tek ona değil, onun emirlerine, namazına, haccına, zekatına, haramlarına, yasaklarına, çünkü Allah'tan gelmiş ya. Allah o saygıyı Kur'an'ın yani böyle elimizi vurmakta titrediğimiz gibi, dikkat ettiğimiz gibi onun içindeki emirlerine de Allah itaatı cümlemize nasip eylesin. Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmet-i nüzulünü bir derece göstermektir. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alem İslam bir mescid hükmüne geçiyor. Öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in köşelerinde o Kur'an'ı, o hitap ezeliyeyi, o hitap-ı semaviyeyi arzlar işittiriyorlar. Her Ramazan Şehr Ramazanellezî unzile fil Kur'an ayetini nurani parlak bir tarzda gösteriyor. Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O cemaat uzmanın sair efratları bazıları huşu ile o hafızlar dinlerler. Diğerleri kendi kendine okurlar. Şöyle bir vaziyetteki bir mescid-i mukaddeste nefs-i süflinin hevesatına tabi olup yemek içmek ile o vaziyet-i nuraniden çıkmak ne kadar çirkin ise ve o mescitteki cemaatin manevi nefretine ne kadar hedef ise öyle de Ramazan-ı Şerif'te ehli siyama, oruç tutanlara muhalefet edenler de o derece umum-u alem İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftirler. Rabbim Kur'an bilenlere okumayı, anlamayı, yaşamayı nasip etsin. Cenab-ı Hak bilmeyenlerimizi de tez zamanda öğrenip Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla yaşamayı nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim okumanın, öğrenmenin yaşı yok. Benim annem 60'tan sonra öğrendi. Şimdi dün görüştük diyor, 19 cüz bitirdim diyor Ramazan başından. Yani bugün de okumuşsa 20 cüz bitirmiş. Birisi vardı 63 yaşında hafız oldu.
Evet. 63 yaşında hafız oldu Elbistan'da bir adam. Niye? KUR'AN mucize. Yani kafam almıyor, öyle bir şey yok. Hiç yaşı yok. Hangi yaşta olsa başlasan, yani kendini verdin mi Allah birden manevi. Hiçbir kitaba benzemiyor. Hangi yaşta olursa olsun Kuranı Kerim rahatlıkla öğrenebilir, okuyabilir. Allah onu böyle kolay yaratmış. Mucize. Kur'an'ın kolay okunma ve öğrenmesi de mucizedir aynı zamanda. Yani böyle bir karıştırıyor ya, bir baktın mı çorap söküğü gibi arkasından geliyor. Allah bizi öbür tarafa Kur'ansız götürmesin Cenab-ı Hak. Kuranı Kerim hakkıyla okuyarak gitmeyi nasip etsin.